Duramam yerimde, kalbim seninle. Yine bile bile aşkın peşinde. Ama seve seve serseri.
Berke'nin elini şimdi de tutacağım. Beş sene sonra da tutacağım. On sene sonra da tutacağım. Size de sözüm olsun. Evlenirken düğününde bile tutacağım. Bak o kadar net söylüyorum. Evlenirken düğününde bile Berke'nin elini ben tutacağım. Siz birbirinizi ezdirmiyorsunuz ya.
Ben ne olurdum biliyor musun?
Ne olurdu?
Kelebek olurdum ki ömrüm kısa olsun.
Ya ağzını yırtarım tövbe de.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ömrün, ömrün.
Marshmallow,
Marshmallow yok, haberiniz olsun. Marshmallow var ya, şarkıcı olan. Çok yakışıklı değil mi o? Evet. Sen de bundan.
Ama beni
Çok yakışıklı değil mi Kürşat?
Anne.
Nazlı.
E çağırmadın.
Hırka kanka.
Böyle bak. Köprücük gösterme hırkası.
Ha, öyle
Normalde böyle bak.
Öyle mi?
Ha böyle. Normalde böyle.
Ha iyi. Tamam. Bak.
Pardon abi. Pardon.
Salağa bak.
Üf o ne be. Analar neler doğuruyor. Maşallah boyuna posuna. Boşuna bakmayın. Tapusu bende. Nasıl ya?
At gibi kardeşim var. At at.
Bu ne peki benim tacım takmış?
Dediler ki yayındaydım, dediler ki Cemre'nin tacım dediler, ben de böyle yaptım. Evet Cem hoş kokuyor.
Sen benim
İlk aşkımı elimden aldın.
Yine bir hazan vakti geliyor gizliden.
Düş yeter dediğim insan benden şimdi çok uzakta. Fazla dozda alkol.
Bak. Bu kız benim. Tamam mı?
Allah.
Ne Allah Allah. O benim. Onu alamaz.
Öyle sevmek olur mu?
Öyle sevsek olur mu?
Geç olmadan ver cevabı.